Mehmet Tezkan, Erdoğan bir anda Hakk'a yürürse ne olur? dokuzuncu Cumhurbaşkanı Turgut Özal gibi diyorum. O da bir sabah kalktı, yürüme bandına çıktı, kalp krizi geçirdi, Hakk'a yürüdü. Biz Müslümanlar şuna inanırız. Bu dünyaya enfası madude-i hayat sahibi olarak geliriz. Yani hesabımıza yazılan ömür bize sayılı nefesler olarak teslim edilir. O son nefeste tükettikten sonra yolculuğumuz başlar. Kimin ne zaman ne olacağı belli değildir. Başımıza ne geleceği, bizleri nelerin beklediği, yarın var olup olmayacağımız da belli değildir. Sonuçta her fani ölümü tadacaktır. Başlıkta sorduğum soruya gelirsek, bu konuyu neden açtım? Önceki geceden başlayarak sosyal medyada bir dedikodu fırtınası esti. Cumhurbaşkanı hastaymış. Bu yüzden A K P'nin iktidara gelişinin on dokuzuncu yılını bile kutlamamış. Partisinin meclis grubunu toplayıp veya genişletilmiş il başkanları toplantısı yapıp on dokuz yılı gururla anmamış. Belki de sebep başkadır. Belki de söyleyecek sözü olmadığı için kürsüye çıkmamıştır. Ne diyecekti yani? yüzde yirmi enflasyon, dokuz nokta seksene dayanan dolar, her gün kapınızı çalan zamlar. Bunları mı anlatacaktı? üç Kasım seçimlerinde kendisi yasaklıydı. Genel başkan olmamasına rağmen A K P iktidarlarının ilk başbakanı Abdullah Gül oldu. Belki de üç Kasım'ı yok sayıyordur. Belki de on dört Mayıs iki bin üçte başbakanlık koltuğuna oturduğu günü milat kabul ediyordur. Neyse, konumuz bu değil. Cumhurbaşkanına Allah uzun ömürler versin, sağlık sıhhati yerinde olsun. Ama çirkin söylenti beni düşündürdü. Gerçekten Erdoğan beklenmedik bir anda Hakk'a yürürse ne olur? Özal sonrası yaşadıklarımız gibi olmayacağı kesin. Çünkü o zaman ülkeyi yönetecek bir başbakan vardı. Cumhurbaşkanlığına vekalet edecek seçilmiş, hem de iki kere seçilmiş, hem halk tarafından hem milletvekilleri tarafından seçilen meclis başkanı vardı. İyi kötü kuvvetler ayrılığı vardı. Cumhurbaşkanı Hakk'a yürürse ülkenin, devletin kontrolü bir bürokratın eline geçecek. Ülkeyi o yönetmeye başlayacak. Şimdi diyeceksiniz ki meclis hemen seçim kararı alır, yol haritasını çizer. İyi de seçime kadar düzeni kim sağlayacak? Mesela diyelim ki ülkede nümayişler başladı. Yetki bürokrat cumhurbaşkanında. Diyelim ki meclise baskı yaparak veya anlaşarak olağanüstü hal ilan etti. Kanun hükmünde kararnameler çıkararak özgürlük alanlarını kısıtladı, yargıya baskı kurdu, binlerce kişiyi işten attı, yerlerine yenilerini aldı. Yüksek Seçim Kurulu'na direktifler verdi. Olamaz mı? Olur mu olur. Veya bürokrat Cumhurbaşkanı vekili meclis çoğunluğuyla anlaşarak seçimleri erteledi, bugünkü otokrat rejimi diktatörlüğe çevirdi. Olamaz mı? Vallahi bu da olur.
Çünkü A K P M H P ortaklığının kurduğu yeni rejimin bu durumlara karşı anayasal önlemi yok. Rejim eften püften ucube, yangından mal kaçırır gibi yapıldı. Erdoğan'a göre kurgulandı. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın Kenan Evren'e göre kesilip biçildiği, ona göre elbise haline getirildiği gibi. iki bin on yedi Anayasası da Erdoğan ebediyen ülkenin başında kalacakmış gibi dizayn edildi. Beklenmedik bir anda hakka yürürse diye bile düşünülmemiş. İlelebet ülkenin başında kalacak şekilde şekillendirilmiş. Bugün ülkeyi idare eden seçilmiş bir kişi var, Erdoğan. Gerisi bürokrat. Hani A K P iktidarı bürokratik oligarşiye karşıydı? Yıllarca mücadele ettiklerini söylediler ama meğer ediyormuş gibi yapmışlar. Çünkü on dokuz yıl sonra kurdukları düzen bürokratik oligarşinin daniskası. Sonuç, nereden bakarsanız bakın Türkiye bu rejimi daha fazla sırtlayamaz. Çare diye sunulan rejim Türkiye'nin felaketi oldu. Galiba Erdoğan'ın siyasi hayatının sonu da. Mehmet Tezkan.